Furkan, turuncu mavi yaptı.
Hadi hadi.
Furkan.
Bak gel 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 gel. Gel.
Hocam final maçını 2-1 kazandınız. Çok iyi bir maç oldu. Goller de kaçırdınız, penaltı kaçırdınız. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi öncelikle şu ufacık ama yüreği büyük kardeşlerim, evlatlarım bize bu mutluluğu yarattığı için çok teşekkür ederim. Bir kez daha gördüler ki Yüreğir Atakent Spor Adana'nın en iyi altyapısı. Profesyonel hocalarımız Selim Hoca, ben, Umut Hocam, Zekeriya Hocam Süper Lig'de gol kralı olmuş. Başkanımız eski futbolcu Feyzi Yıldırım. Ekibimiz çok iyi. İnandık, başardık işte. Ne diyelim artık? Ne diyelim?
Tebrikler hocam.
Teşekkür ederim.
Bravo, bravo. Bravo.
Abi bir dakika. Bir kez daha gördü Adana. Adana'nın kralı Yüreğir Atakent.
Evet hocam, 2-1 kazandınız, Adana şampiyon oldunuz. İyi bir maç oldu. Fazlaca da goller kaçırdınız, penaltı dahil. Neler söyleyeceksiniz bu şampiyonlukla ilgili?
Gelişim olarak çocuklar çok iyi durumda. Rakibimi tebrik ediyorum. Onlar da çok iyiydi. Kazanan taraf biz olduk. Her şey için teşekkür ediyorum. Çocuklarımı çok seviyorum, çok öpüyorum onları. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol hocam.